Hiç devasa bir geminin yanından geçtiğinizde kendinizi minicik hissettiğiniz oldu mu? Peki, dünyada öyle gemiler var ki, bir tanesinin güvertesinde tam bir futbol sahası sığacak kadar yer bulunuyor. Bazıları o kadar ağır ki, denizin üzerinde yüzen devasa bir şehir gibi duruyor. Bugün, insanlığın mühendislikte ulaştığı en büyük başarıları konuşacağız. Hazırsan, dünyanın en büyük ilk on gemisini gel birlikte keşfedelim. Bu tarz ilginç ve bilgilendirici içerikleri seviyorsan, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu seride sadece büyüklüğüyle değil, hikayesiyle de hayran bırakan mühendislik harikalarını anlatıyorum. Şimdi başlayalım. on. T I Class Süpertankerleri. T I Afrika, T I Asya, T I Europa, T I Oceania. Bu dört gemi, tarihin gördüğü en büyük petrol tankerleri arasında yer alıyor. Her biri yaklaşık üç yüz seksen metre uzunluğunda ve altmış sekiz metre genişliğinde. Tam dolu haldeyken yaklaşık beş yüz bin ton ağırlığa ulaşıyorlar. O kadar ağır ki, tam dolu olduklarında geminin alt kısmı neredeyse suya gömülür. iki binli yılların başında inşa edilen bu dev tankerler, dünyanın dört bir yanına milyonlarca varil petrol taşıdı. Bugün bazıları hala aktif olarak kullanılıyor. Bazıları ise limanlarda depolama gemisine dönüştürüldü. İlginç olan, bu tankerlerin her birinin bir uçak gemisinden daha uzun olması. dokuz. Q-MAX L N G taşıyıcıları. Doğalgaz taşımacılığında kullanılan bu dev gemiler, yakıt verimliliğiyle ve boyutlarıyla bir dönüm noktası oldu. üç yüz kırk beş metre uzunluğundaki bu gemiler, tek seferde iki yüz altmış altı bin metreküp sıvılaştırılmış doğal gaz taşıyabiliyor. Q-Max ismindeki Q, Katar'ı, Max ise maksimum kapasite isim geliyor. Çünkü bu gemiler, özellikle Katar'ın doğalgaz ihracatı için özel olarak üretildi. İçlerindeki sistemler o kadar gelişmiş ki, gaz eksi yüz altmış iki dereceye kadar soğutulmuş halde sıvı olarak saklanıyor. Bu dev gemiler, sessizce süzülerek dünyanın enerji ihtiyacını karşılıyor. sekiz. M S C Gülsün Konteyner Gemisi. Bu gemi, adını bir Türk kadınından alıyor, Gülsün Hanım'dan. M S C şirketine ait bu dev konteyner gemisi, dört yüz metre uzunluğunda ve altmış bir metre genişliğinde. Toplamda yirmi üç bin yedi yüz elli altı konteyner taşıma kapasitesine sahip.
Bu, neredeyse elli kilometre uzunluğundaki bir yük trenine denk geliyor. M S C Gülsün, sadece büyük değil, aynı zamanda çevreci. Yeni nesil motorları sayesinde yakıt tüketimi benzer gemilere göre yüzde otuz daha az. Bu da onu hem verimli hem de çevre dostu bir dev yapıyor. yedi. Oasis of the Seas. Şimdi sıra, yüzdüğü anda devasa bir tatil şehrine dönüşen bir gemide. Oasis of the Seas, Royal Caribbean tarafından iki bin dokuz yılında inşa edildi. üç yüz altmış metre uzunluğunda, iki yüz yirmi beş bin ton ağırlığında. Ama asıl etkileyici olan ne biliyor musun? Bu gemide tam altı bin yolcu ve iki bin mürettebat kalabiliyor. İçinde tam yedi farklı mahalle var. Birinde Luna Park, diğerinde açık hava tiyatrosu ve ortasında da denizin üzerinde yükselen dev bir Central Park. Kısacası bu gemi, denizlerin üzerinde yüzen dev bir şehir. altı. Allure of the Seas. Oasis sınıfının kardeşi olan bu gemi, Oasis'ten biraz daha uzun. üç yüz altmış iki metre uzunluğunda ve iki yüz yirmi beş bin gross ton ağırlığında. Bir otelden farkı yok. Gemide tiyatrolar, alışveriş caddeleri, hatta mini bir sahil bile var. Kimi yolcular sadece gemiyi gezmek için biniyor. Çünkü rota değil, kendisi destinasyon. beş. Pioneering Spirit. Bu gemi, bir yolcu gemisi değil, bir mühendislik canavarı. Pioneering Spirit, dünyanın en büyük inşaat ve kaldırma gemisi. dört yüz yetmiş yedi metre uzunluğunda, yüz yirmi dört metre genişliğinde. Petrol platformlarını denizden söküp taşıyabiliyor. Devasa bir vinç sistemi var. Tek seferde kırk sekiz bin ton kaldırabiliyor. Bu, seksen tane yolcu uçağını aynı anda kaldırmak gibi bir şey. Gemi, aynı zamanda doğalgaz boru hatlarını döşemede de kullanılıyor. Yani enerji sektörünün bel kemiği. dört. Wonder of the Seas. Royal Caribbean'ın en yeni gözdesi. üç yüz altmış iki metre uzunluğunda ve yirmi beş bin gross ton ağırlığında. Şu anda dünyanın en büyük yolcu gemilerinden biri. Bu gemide on sekiz kat var. Her katta restoranlar, yüzme havuzları, tiyatrolar ve tematik alanlar da fazlasıyla bulunuyor. Toplamda dokuz mahalleye sahip. İçinde tropik bitkilerle dolu bahçeler ve yirmiden fazla restoran mevcut. Denizin ortasında beş yıldızlı tatil köyü konseptiyle seyahat etmek isteyenlerin hayali bu gemi. üç. Prelude F L N G.
Prelude, klasik bir gemi değil. Dünyanın yüzen doğalgaz fabrikası. Shell tarafından yapılan bu dev yapı, dört yüz seksen sekiz metre uzunluğunda ve altı yüz bin ton ağırlığında. Bu, şimdiye kadar inşa edilmiş en ağır yüzen yapı anlamına geliyor. Prelude, deniz tabanından doğalgazı çıkarıyor, işliyor ve sıvı hale getiriyor. Yani bir enerji üretim tesisi gibi çalışıyor. Ve de denizin ortasında. Bir futbol sahasından beş kat daha uzun olan bu dev gemi, tek başına bir ülkenin enerji ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede. iki. Seawise Giant ya da Knock Nevis. Geldik efsanelerden birine. Denizcilik tarihinin en büyük ve en uzun gemisi olarak biliniyor. dört yüz elli sekiz metre uzunluğunda ve beş yüz altmış dört bin ton taşıma kapasitesine sahip bir gemi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Japonya'da inşa edildi. Bir dönem İran-Irak Savaşı'nda saldırıya uğradı. Batırıldı. Sonra tekrar yüzdürüldü. Adeta bir deniz efsanesi. Emekli edilmeden önce otuz yıl boyunca hizmet verdi ve sonunda parçalanarak hurdaya çıkarıldı. Ama denizcilik tarihinde iz bırakan bir dev olarak hala adı hatırlanıyor. Ve geldik listenin bir numarasına. Ever Alot, konteyner gemisi. Şu anda hala aktif olarak denizlerde gezen bir dev. iki bin yirmi iki yılında Çin'de inşa edildi. dört yüz metre uzunluğunda, altmış bir metre genişliğinde ve tam yirmi dört bin konteyner taşıyabiliyor. Bu gemi, her biri yirmi ton olan binlerce konteyneri aynı anda taşıyabiliyor. Yani yaklaşık dört yüz seksen bin ton yük demek bu. Ever Alot sadece kapasitesiyle değil, yakıt verimliliği ve çevreci teknolojileriyle de ön plana çıkıyor. Geminin sistemi, yakıt tasarrufu sağlamak için rüzgar direncini azaltan özel bir gövde tasarımına sahip. Bu da onu hem çevre dostu hem de ekonomik bir süper taşıyıcı yapıyor. İnsanoğlu, yüzyıllar boyunca denizlerle mücadele etti. Ama bugün artık denizleri aşmakla kalmadık. Üzerine şehirler de inşa etmeye başladık. Bu gemiler sadece demir ve çelik yığınları değil, İnsan aklının, mühendisliğin ve cesaretin birer sembolüdür. Eğer bu video hoşuna gittiyse, beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda hangi gemiyi en etkileyici bulduğunu yazmayı unutma. Bir sonraki videoda, tarihin en büyük batık gemileri serisiyle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.